Yukarıdaki periyodik tabloda farklı element sınıfları farklı renklerle gösterilmiştir. Mavi olanlar ametal, sarı olanlar metal, kahverengi olanlar soygaz, aradaki mor renkli olanlar da yarım metallerimiz bizim. Kırmızı renkli elementler soygazlardır. Kamerada kahverengi gözüküyor da aslında kırmızı o. Kırmızı renkli olanlar soygazlardır. Biz bunu doğru olarak kabul edeceğiz. Mor renkli elementler yarı metaldir. Şu aradakiler mor renkli. Evet, bunlar yarı metal. Isı ve elektriği en iyi sarı renkliler iletir. Doğru, bunlar metal, en iyi iletirler. Metallerin grup numarası ametallere göre genelde daha büyüktür. Hayır, ametallerin grup numarası daha büyüktür. Bakıyorum şimdi burası 1A grubu metal, 2A metal, B grubu metal, 3A grubunun alt periyotları, 4'ün alt periyot. Ama genelde 4A, 5A, 6A, 7A yani grup numarası büyük olanlar ametal olacaktı. D seçeneğinde ters yazmış. O yüzden cevap Denizli.